Bu olacak şey mi ya? Olacak şey mi? Ben hayatımda böyle bir rezalet görmedim. Ayrıca bir daha da görmek istemiyorum. Ona göre lütfen herkes ayağını denk alsın. İşte o kadar.
Ben suçlulara gereken cezayı verdim komutanım. Bir daha böyle bir şeye cesaret edeceklerini sanmıyorum. Tabii teşvik veya tahrik edilmedikleri sürece.
Cevap verebilir miyim komutanım?
Evet lütfen.
Kızların kimseyi teşvik ya da tahrik ettiği yok binbaşım. Lütfen erkeklerin suçunu kızların üzerine atmaya çalışmayın.
Ben de cevap verebilir miyim komutanım?
Ver ver.
Ben kimsenin suçunu kimseye yüklemiyorum hanımefendi. Ama şunu unutmayın ki binlerce erkeğin arasına kırk tane genç kızı şuursuzca konuşlandırırsanız olacak vukuatlardan da siz sorumlusunuz. Bilmem anlatabildim mi?
Şu cümlenizden anladığım tek şey siz bir kadın düşmanısınız beyefendi.
Yanlış anlamışsınız efendim. Ben kadınları severim ama sadece askeri bölge dışında.
O zaman gidin sevin efendim. Müsaadenizle komutanım.
Tabii buyurun binbaşım.
Özür dilerim komutanım. Böyle gereksiz bir polemiğe şahit olmanızı istemezdim.
Birbirimize karşı nedir bu husumetiniz Bedri? E, çok çabuk geriliyorsunuz yani ateşte barut gibisiniz adeta. Benim bilmediğim bir husumetiniz mi vardır nedir?
Pek husumet sayılmaz komutanım. Eski bir hikaye.
Hikaye mi? E, ne kadar eski?
Çok eski komutanım. Harp okulu yıllarından kalma.
Bak istemiyorsan anlatmak zorunda değilsin tabii.
Mühim değil komutanım. Zaten anlatacak fazla bir şey yok. Kendisiyle harp okulundan sınıf arkadaşıyız. Hepsi bu.
Ha, eski bir aşk hikayesi yani.
Tam olarak aşk hikayesi denemez komutanım. Sanıyorum tek taraflı bir şeydi.
Yapma ya. Otur bakayım şöyle.
Sağ olun komutanım. Şey, ben ona ayıptır söylemesi konuşma teklif etmiştim komutanım.
Ne dedi peki? Kabul etmedi mi?
Bilmiyorum komutanım. Olumlu ya da olumsuz bir cevap vermedi kendisi.
Ya. Demek o yüzden ikiniz de hiç evlenmediniz ha?
Zehra binbaşının mazeretini bilemem tabii. Ama bu dediğiniz benim için fazlasıyla geçerli olabilir komutanım.
Ya. Bir, hala seviyor musun peki? Her neyse. Ee, bu arada senin hasbi tembeller ne yapıyor?
Tank eğitimindeler komutanım.
Ay, ay, umarım bir sakatlık çıkarmazlar.
İnşallah komutanım. O ne ya?
Ne oluyoruz ya?
Komutanım yere yatalım isterseniz.
Bence de. Eyvah Süheyla!
Süheyla mı? Komutanım! Komutanım iyi misiniz?
Bunları iyi korumak lazım Bedri. Az kaldı bunlardan.
Nerede lan bu ibneler?
Hangileri?
Evladım delirdi mi yahu? Niye ateş ediyorsun be?
Ateş etmiyordum vallahi komutanım. Kapıyı açmaya çalışıyordum.
Bravo be!
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika dur.
Anam! Allah! Allah! Bunun ne işi var tankın içinde? Çavuş!
Ya ne bileyim komutanım, sabahtan beri bunu arıyorum ben. Bana, bana bak! Şşt! Dikkat!
Ne oluyor burada? Hey!
Mühim bir şey değil komutanım. Yanlışlıkla ateş ettim de onu konuşuyorduk.
Ruhi! Gene mi sen aptal manyak?
Evet komutanım, benim. Hayda! Yine çalışmaya başladı bu ya.
Dur! Sakin ol. Önce durdur şu aleti.
Nereden durduruluyor bilmiyorum ki komutanım.
Sağ tarafta bir kol göreceksin.
Ah! Evet görüyorum. Sol tarafımda da bir tane var.
Salak! Onlar kendi kolları. Ben metal olanı diyorum. Yani sağ taraftaki.
Ah! Burada bir şeyler var. Buldum galiba komutanım. Bu mu?
Oğlum!
Bu tank bozuk galiba komutanım. Aa, nereye gittiniz be? Neredesin?
Bu kızlara da iyice gıcık olmaya başladım ha.
Ben zaten gıcık oluyordum ki.
Evet, ileri derecede meymenetsiz tipler.
Bak, şimdi ben de uyuz olmaya başladım. Aslında iyi kızlar be. He?
Ulan amma naçar kaldık be. Kızların bile manitaları geldi lan.
Merak etme anam. Geldikleri gibi giderler.
Şu halimize bakın ya. Ya insanın bir tane bile seveni olmaz mı lan?
<laughs> Üstelik bir de kırk kişiyiz ha. Düşün yani. <laughs>
Aha. Şeref golü lan. Ne diyorsun oğlum? Gördün mü lan? Al sana hakiki Bedri işte.
Hangi yüzle gelmiş lan bu buraya?
Salü! Hayırsızlar! Niye aramadınız lan aylardır? He? Ulan keratalar sizi! Ben geldim.
Ne demeye geldin buraya? Dalga mı geçiyorsun sen bizle?
Dur be Ercü. Bir dur be.
Ya sende hiç vicdan yok mu be?
Var tabii. Olmaz mı? Ben neler çekiyorum aylardır siz biliyor musunuz? Kolay mı sanıyorsunuz yalnız başına bir okulda kalmak? Ne tadım kaldı ne tuzum kaldı. Çek, çek bakayım şimdi, çek bakayım. Çek, çek, çek. Anladım. Ama biraz geç anladım. Çocuklar, ben buraya sizlerden özür dilemeye geldim. Ben gerçekten, gerçekten çok büyük bir eşeklik etmişim. Ya hıyarım ben, hıyar.
Tamam Bedri'cim. Üzülme artık. Olan olmuş bir kere.
Evet oğlum yapmayın böyle.
Oğlum adam çok üzgün lan.
Ercü gel de sen otur şuraya hadi.
Ercü, oğlum, babanı affedebilecek misin? He?
Affet abi ya, babandır ya.
Şşş, girmeyin baba oğul arasına, girmeyin. Oğlum. Oğlum. Baba. Alın, alın sizi de ağzınız tatlansın oğlum. Ah!
Dikkat!
Vay be, yakışıklı adammış. Komutanınız mı?
Evet komutanımız.